Yangın sırasında yapılacak müdahalelerde bir diğer önemli husus doğru söndürücü kullanılmasıdır. Söndürücüler bulunduruldukları ortama uygun olarak seçilmelidir. Yangına müdahale edecek personel gerekli eğitimleri almış olmalıdır. A sınıfı yangınlara karşı su, kuru kimyevi toz, köpük, gazlı ve karbondioksit söndürücüler kullanılabilir. B sınıfı yangınlara karşı kuru kimyevi toz ve köpük söndürücüler kullanılabilir. C sınıfı yangınlara karşı kuru kimyevi toz söndürücüler kullanılabilir. D sınıfı yangınlara karşı kuru kimyevi toz söndürücüler kullanılabilir. Elektrik yangınlarına karşı karbondioksit veya kuru kimyevi toz söndürücüler kullanılabilir. Fakat elektrik ekipmanlarının söndürme işleminde kullanılan kimyasal tozdan zarar görmemesi için elektrik yangın alanlarında karbondioksitli yangın söndürücülerin tercih edilmesi önerilir. Yangın tüpleri yangının yayılma aşamasından önce ilk aşamada kullanıldığında etkili olmaktadır. Tüplerin kullanım süreleri kısıtlıdır. Bu sebeple yangın ihtimali önceden değerlendirilerek uygun büyüklükte yangın tüpleri alanda hazır tutulmalıdır. Yangın söndürücü tiplerinin birbirlerine kıyasla sağladığı avantajlar ve dezavantajlar vardır. Su, diğer yangın söndürücülerinden daha ucuz ve daha kolay temin edilir. Bir yangının genişlemesini önlemekle birlikte yangına yakın bulunan yanıcı ve patlayıcı maddelerin depo edildikleri yerleri soğutmak amacıyla da kullanılır. Avantajları: depolanması kolaydır. Buhar haline geçmek için beş yüz otuz dokuz kalori ısı alması sebebiyle yanıcı maddelerin ısısını tutuşma sıcaklığının altına düşürür. Su buhar haline geçerken hacmi bir nokta yedi kere genişlediğinden yangın için gerekli olan oksijenin yani havanın önünü buhar olarak keser ve boğma etkisi yapar. Yanabilen cisimleri ıslatır ve tutuşma sıcaklığının altında kalmasını sağlar. Dezavantajları: elektrik akımını iletmesi, bazı kimyasal maddelerle reaksiyona girmesi ve yanıcı hidrojen gazı çıkarması ve yüzey gerilimi yüksek olduğundan yanan maddelere etki etmesi yavaştır. Kuru kimyevi tozlu söndürme cihazları. Bu söndürücülerin temel söndürme maddesi amonyum fosfattır. B ve C yangınlarında olduğu kadar A sınıfı yangınlarda da etkindir. Avantajları: geniş kullanım alanı, etkin söndürme gücü, kolay kullanımı, emniyetli aksesuarlarla donatılmış olması ve rahat taşınmasıdır. Dezavantajları: Püskürtme esnasında görüşü bozması, nefes almayı güçleştirmesi, elektrik yangınlarında etkili olmasına rağmen söndürme sonunda yüzeye yapışan tozun elektrikli ekipmanlara zarar vermesi gösterilebilir. Karbondioksitli yangın söndürme cihazları. Cihazlarda basınç altında sıvılaştırılmış saf karbondioksit gazı bulunur. Avantajları, yanmaması ve pek çok madde ile reaksiyona girmemesi, havadan bir buçuk kat ağır olması, sıvı yangınları ve elektrikli malzeme yangınlarında etkilidir. Dezavantajı, zehirleyici boğucu etkiye sahip olduğundan insanların bulunduğu yerlerde kullanılmaması gerekir. Köpük. Avantajları: yanabilen sıvıların yüzeyini genişçe kaplaması sebebiyle sıvı yangınları için en iyi söndürücüdür. Yangın yüzeyini sararak oksijenle teması keser. Yangın sırasında sıçrayan küçük parçalar köpük sayesinde etkisini kaybeder. Kimyasal ve mekanik olan iki türü vardır. Kimyasal köpük, alüminyum sülfat ve sodyum bikarbonatın sudaki reaksiyonu ile meydana getirilir, kararlı ve ısıya dayanıklıdır, çok yoğun olduğundan yavaş hareket eder. Mekanik köpük, protein esaslı veya sentetik olabilir. Köpük yüzeyi kapladığından buhar çıkmasına engel olur. Dezavantajları, söndürme işlemi sonunda elektronik sistemlerde kalıcı zarara neden olur. Bu yüzden elektronik sistemlerde çıkan yangınlarda kullanılması önerilmez.